Merhabalar, ben okul öncesi eğitim uzmanı, İlk Evin Rehabilitasyon Merkezi Eğitim Koordinatörü Ayşe Kanter. Bugün size Doğal ABA eğitim modelinden bahsedeceğim. Doğal ABA nedir? Otizm spektrum bozukluğu olan çocukların eğitiminde etkinliği bilimsel olarak kanıtlanmış bir eğitim modelidir. O S B tanısı olan erken müdahale dönemindeki çocuklar ve O S B riski olan çocuklarda uygulanan bir modeldir. Doğal ABA on iki modülden oluşmaktadır. Alıcı dil becerileri, ifade edici dil becerileri, sosyal beceriler, yönerge takibi ve ön akademik becerilere hazırlık ve bunun gibi kendi içinde de setleri oluşan bir eğitim modeli.
Merhaba, ben Doğal ABA Süpervizörü Nagihan Kılıçarslan. Otizmde kanıta dayalı uygulamaları içerir, çocuğa özgü program yapılmasını sağlar. Eğitmenler uygulamaya yönelik sistematik ve düzenli bir şekilde eğitimler alır. Ebeveyn ve eğitmen arasındaki işbirliğine önem verir. Yapılandırılmış, yapılandırılmamış ve yarı yapılandırılmış hedefler içeren müfredata sahiptir. Doğal ABA danışmanlık sistemi rehabilitasyon dünyası bünyesinde hizmet veren bir oluşumdur. Otizm spektrum bozukluğu alanında uzun yıllardır araştırma yürüten, ders ve seminerler veren, bu alanda teorik ve uygulamalı çalışan Profesör Doktor İbrahim Halil Diken'in liderliğinde Doçent Doktor Özlem Toper, Özel Eğitim Uzmanı Öğretim Görevlisi Ali Kaymak ve Özel Eğitim Uzmanı Öğretim Görevlisi Gökhan İnce tarafından oluşturulmuştur. Müfredatın uygulanma ve süpervizyon süreci bu ekip tarafından yürütülmektedir. Doğal ABA danışmanlık sisteminde biz de varız. Çünkü güçlü ekip, çünkü profesyonel destek.